Merhaba, ben Ahmet Rıfat Geçioğlu. Çukurova Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Felsefe ve Din Bilimleri Bölümü Din Psikolojisi Anabilim Dalı'nda araştırma görevlisiyim. Aynı zamanda Felsefe ve Din Bilimleri Anabilim Dalı'nda doktora eğitimimi sürdürmekteyim. Benim tanıtacağım bölüm Felsefe ve Din Bilimleri Anabilim Dalı. Anabilim Dalımızın amacı insani ve beşeri ilimler ışığında din olgusunu anlamaya ve açıklamaya çalışmaktır. Tabii bunu yaparken felsefe, psikoloji, sosyoloji, tarih, eğitim ve mantık gibi birçok bilimsel disiplinden faydalanmaktayız. Bu açıdan bakıldığında ana bilim dalımızın İlahiyat Fakültesinin diğer sosyal bilim alanlarına açılan bir penceresi olduğunu söylemek mümkündür. Felsefe ve din bilimleri ana bilim dalında bazı bilim dalları bulunmaktadır. Bunlar felsefe tarihi, İslam felsefesi, din felsefesi, din psikolojisi, din sosyolojisi, dinler tarihi, din eğitimi ve mantıktır. Anabilim dalımız Balcalı kampüsünde İlahiyat Fakültesi binası bünyesi altında bulunmaktadır. Tabii konusu itibariyle din olduğu için metafizik bir alana tekabül ettiğinden laboratuvar ve atölyeler öncelikli hususlar değildir. Lakin fakültemiz bünyesinde kendisinin bir kütüphanesi olması, bunun dışında yüksek lisans ve doktora dersliklerinin bulunması artıdır bizim için. Yüksek lisans ve doktora programında ders dönemi bir yıl sürmekte, iki dönem sürmekte. Lakin İlahiyat Fakültesi dışından gelen öğrenciler bir dönem hazırlık almaktadırlar. Dolayısıyla üç dönemde bitirmektedirler ve bundan sonra da tez dönemine geçilmektedir. Ders ve tez dönemlerini başarıyla geçiren öğrenciler, mesela yüksek lisans programını başarıyla bitiren öğrenciler felsefe ve din bilimleri alanında veya bu alandan öğrenci kabul eden diğer alanlarda doktoraya başvurabilmektedirler.